Sevgilim, bazen ne kadar sevdiğimi anlatmaya kelimeler yetmiyor. Ama ben her baktığımda sana kalbimde bir cümle tamamlanıyor. İyi ki varsın. Seninle geçen her an zaman biraz daha kıymetli. Dünya biraz daha sessiz oluyor. Sadece gülüşünle bile içimi ısıtıyorsun. Ve ben o sıcaklığı hiçbir şeye değişmem. Bu mum belki sadece bir ışık. Ama kalbimde yanan aşkın küçük bir yansıması gibi. Seninle her şey daha anlamlı, daha güzel, daha biz. Seni seviyorum sevgilim. Hem de her geçen gün biraz daha fazla. Seni seviyorum.